Karmaşık sayı. Mesela burada bir karmaşık sayıdan bahsetmiş. Z karmaşık sayısı. Bu Z'nin bir reel kısmı var, bir imajiner kısmı var. Reel kısım dediği yani reel sayı olan kısım bir. İmajiner kısım, imajiner sanal sayı demek. Almanca sanal imajiner demek. Şu i'nin katsayısına yani ikiye biz imajiner kısım diyoruz, iki. Burada bir sıkıntı var mı? Bize demiş ki reel karmaşık sayının reel kısmından imajiner kısmını çıkartsan, yani birden iki çıkartsan ne bulursun? Eksi bir. Cevabımız eksi bir burada. Ee, burada reel W ile imajiner W çarpmamız diyor. Reel W'muz burada dört. İmajiner kısmımız eksi iki tabii ki. dört ile eksi iki çarptık. Eksi sekizi bulduk. Geçtik bunu. Ee, burada karmaşık sayımızla alakalı imajiner kısmımızın ne olduğunu sormuş. Reel kısmımızın dört olduğunu söylemiş. E, reel kısmımız dört ise aslında şu iki x dört. Yani i'li olmayan kısım dört. iki x dört ise x'imiz iki. X iki olunca burası arkadaşlar iki kere üç altı, alttan bir çıkardım. beş. Yani i'nin katsayısı beş olduğu için imajiner z beş oluyor otomatikman. Bu kadar. Burada çözdük. Şunu da çözelim hızlıca. İmajiner z eksi beş diyor. Yani i'nin katsayısı eksi beşmiş. Burada eksi olduğuna göre demek ki şu parantez içi beş olacak. iki a eksi üç eşittir beş yazıyorum. iki a buradan sekiz oluyor. A buradan dört oluyor. A'nın dört olması reel kısmın yani A artı ikinin dört olduğunu gösterir. Reel z eşittir altı diyoruz. Şimdi eşlenikten de bahsedelim. Karmaşık sayının eşleniği i'li ifadenin işaretinin değişmesi. Yani z karmaşık sayısı eğer a artı b ise bunun eşleniği z'nin üstüne çizgi koyuyoruz. Aynı kümelerde yaptığımız gibi a eksi b olacak. Bu kadar. Ee, mesela şu z bir karmaşık sayısı var. Bu z bir karmaşık sayısını ben eşleniğini yazayım. iki artı üç i olacak. Şimdi eşlenik olayından neden bahsediyoruz? Çünkü bir karmaşık sayının kendisiyle yani iki eksi üç i ile şu an z bir bu. Eşleniğini çarptığım zaman iki artı üç i'yi ilk kare farkı oluşuyor. İlk kare farkından dolayı dört eksi dokuz i kare oluyor. İ kare eksi bir zaten. Eksi bir eksi dokuz çarptık artı dokuz. dört artı dokuzdan on üç oluyor. Yani karmaşık sayıyı bu karmaşık sayıyı eşleniği ile çarptığım zaman reel bir sayı elde ettim değil mi? Karmaşık sayının eşleniği onu reel sayıya dönüştüren çarpan aslında. Toplama çıkarma yapalım karmaşık sayılarda. E, toplama çıkarmada da reel sayıları kendi arasında topluyoruz. İmajiner kısımları kendi arasında. Burada z ve u karmaşık sayını toplarken eksi beş ile üç topluyoruz. Eksi iki. dört i ile altı, ikiyi topluyoruz. altı i oluyor. Burada z eksi u demiş. Yani u